Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Sadaka iki anlama gelir. Birincisi farz olan sadaka vardır. Zekat gibi. Ramazan-ı Şerif'te verdiğimiz vacip sadakamız, fitre gibi. Veya benzeri farz olanlar vardır. Bu sadece fakire verilir. Bunun dışında Müslüman, mesela Cuma günü camiden çıkarken yaptığı yardım, komşusuna Allah rızası için verdiği bir sadaka bu nafile sadakadır. Nafile sadaka zengine de verilebilir, gayrimüslime de verilebilir. Müslüman olmayana da sadaka verilebilir. Çünkü sadaka farz olmadığı zaman, nafile olduğu zaman insani yardımlaşma anlamına gelmektedir. İnsani yardımlaşma zengin arasında da olur. Mesela kurban etinden zengine de bir tabak götürülebilir. Bu bir hediyeleşme türüdür. Mesela zengin olan yetim çocuğa farz olmayan sadakalarımızdan verebiliriz. Farz ve vacip olan sadaka ise sadece fakir olana verilebilir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.